Burhaniye Kitap Fuarı'nda ikinci gün. Biraz sonra Sunayakın'ın söyleşisi olacak.
Winston Churchill'ın adı yazılı. Ve Bernard Shaw Churchill'dan nefret ediyor. Tarihte Churchill hakkındaki en sert yazıları Bernard Shaw kaleme almıştır. Ben bu adama davetiye falan göndermem. Hem de el yazısı mümkün değil. Atıyor Churchill'a davetiye. Bakıyor, listedeki adları olanlar sevdikleri insanlar, arkadaşları. Onlara seve seve el yazısıyla davetiyelerini yazıyor. Hepsi. Masanın üstünde bir cep not var. Churchill.
Bunlar canlı insanlar, donmuş gibi duruyorlar.
Ben bu adama davetiye falan yazmam. Ayıp olur değil mi? Adam da İngiltere Başkanı. Bana ne ya? Bu kendinden başkasını sevmeyen yazmam ben bu davetiye. Alıyor Churchill'ın davetiyesini. Elinde kalem, diyor ki kendi kendine, ya şu Churchill'a da davetiye yazayım da şu İngilizler gerçek centilmenlerin biz İrlandalılar olduğunu öğrensin. Böyle bir iç savunmayla Churchill'ın davetiyesini de yazmaya başlıyor. Ama içinden bir ses. Sen bunu nasıl yapıyorsun? Adamın yazılarında yerde yokken buldum, buldum. Çıkarıyor davetiyeyi. Churchill'ın davetiyesinin altına yine el yazısı şu notu düşüyor. Sayın Churchill, elinizdeki bu davetiye iki kişiliktir. Oyuna gelirken yanınızda bir arkadaşınızı da getirebilirsiniz. Eğer bir arkadaşınız varsa. Gösteri anı, salon davetlilerle dolmuş. Birazdan perde açılacak. Bernard Shaw'un oyunu ilk kez sahnelenecek. Bernard Shaw kuliste perde aralığından salona bakıyor. En öndeki koltuk boş. Churchill'ın koltuğu. Gelir mi? Yani Bernard Shaw'da bir merak da yok değil hani. Başkan Churchill oyuna gelecek mi? Bana ne canım, ister gelsin ister gelmesin. Ha? Gelir mi dedin acaba? O an bir el dokunuyor omzuna, arkadan dönüyor. Şık giyimli bir adam. Sayın Shaw, ben başkanın özel kalem müdürüyüm. Başkandan size bir mesaj getirdim. Bernard Shaw zarfı açıyor. Churchill'ın el yazısı. Kağıtta yazılı olan şu. Sayın Shaw, ince davetinizi aldım. Teşekkür ederim. Oyununuzun ilkine gelemiyorum. İkincisine gelirim eğer oynanacaksa. Sizler Sunayakın'ın Burhaniye Kitap Fuarı'ndaki iki üç dil sayısını unuttum ama hoş geldiniz.
Size benim çok sevdiğim bir minyatürle merhaba demek istiyorum. Ben bizim geleneksel resim sanatı, Türk resim sanatı minyatürleri çok severim. Sevgili hocam Metin Ant'la minyatürler üstüne uzun uzun sohbet ederdik. Minyatürler çok ama çok güzeldir. Bakın işte onlardan biri. Ben bunu çok seviyorum. Daha önce bu minyatürü gören var mı? Rica ediyorum el kaldırsın. Zaten görseydik bugün başka bir Türkiye vardı. Ülkenin geleceğini değiştirecek olan politikacıların vaatleri değil, bilginin ışığıdır. İşte size o ışıktan biri. Bakar mısın şunun güzelliğine? Müthiş bir resim. bin beş yüzlü yılların ikinci yarısında yapıldı bu minyatür dostlarım. bin beş yüzlü yılların ikinci yarısı dedim. Ve burası İstanbul. İstanbul. Şu güzelliğe bakar mısınız? Peki bu beyefendi kimdir? Minyatürü görmediğinize göre tanımanızı beklemiyorum. Tanıyan var mı? Tanısaydık başka bir Türkiye vardı. Bambaşka bir Türkiye vardı işte. Mesele bu. Galileo. Galileo'yu duymayan var mı? Ünlü gökbilimci, astronomi uzmanı Galileo ya da Kopernik. İşte o adını andığımız uzay bilimcileriyle çağdaş, onlarla aynı dönemde yaşamış olan bir Türk astronomi uzmanı, gökbilimci Takiyüddin Efendi. O bizden biri. İstanbul'da Takiyüddin Efendi Gümüşsuyu semtinde yapmış olduğu rasathaneden yıldızları gözlemliyor ve Takiyüddin'in o dönemde yapmış olduğu gökyüzü haritaları Galileo'dan, Kopernik'ten çok daha doğru. Sahnedeyiz ya, biraz dramate edelim, yani abartalım. Yani Galileo Takiyüddin'in rasathanesine gelse Takiyüddin buna paspası verir, yerleri paspaslattırır. Öyle yani. O dönem en doğru gökyüzü haritalarını İstanbul'da Takiyüddin Efendi yapmıştır. Galileo'yu dünya tanıyor. Takiyüddin'i tanıyan ne olacak memleketin hali? Çıkış nereden? Politikacıların vaatlerinde mi sanıyorsun sen? Sonra ne oluyor biliyor musunuz? İstanbul'da bir deprem, ardından bir salgın hastalık. Ha, birileri de diyor ki Takiyüddin oradan meleklerin bacaklarını röntgenliyor. Onlar hep var. Onlar yeni değil. Biz onlardan ne çektik? Onlardan sadece sen mi çekiyorsun sanıyorsun ha? Ya tarih boyunca biz onlardan ne çektik? Takiyüddin oradan meleklerin bacaklarını röntgenliyor diyorlar. Ve Kılıç Ali Paşa komutasındaki donanma Boğaz'ın kıyısından Takiyüddin Rasathanesi'ni topa tutuyor, yıkıyor.
Dünyanın en doğru gökyüzü haritalarının yapıldığı rasathaneyi yıkıyoruz. Yıl bin beş yüz seksen beş. Biz bir daha ancak bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanıyla yıldızlara bakıyoruz Kandilli Rasathanesi'nde. Bak bin beş yüz seksen beş bin dokuz yüz yirmi üç aradan geçen yıllarda gökyüzüne hiç bakmadık. Bu yıl yüzüncü yaşını kutladığımız Cumhuriyet neyin adıdır? Cumhuriyet yıldızlara yeniden bakmanın adıdır bu topraklarda. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Sonra yarı aydınlar, yarı aydınlar televizyonda sabahlara kadar tartışıyorlar. Osmanlı niye yıkıldı? E soruyorum, niye yıkıldı? Ya dünyanın en doğru gökyüzü haritalarının yapıldığı rasathaneyi meleklerin bacaklarını röntgenliyorlar diye yıkıyorsun. bin beş yüz seksen beş ve bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar gökyüzüne bakmıyorsan bir şey söyleyeyim mi? Yine iyi durmuş ha ayakta. O yani biz gökyüzüne Cumhuriyet'te bakmaya başladık. Nedir Cumhuriyet? Ve Cumhuriyet'le beraber pek çok genç bilginin ışığını alsın, ülkesine getirsin diye Avrupa'ya gönderildi. bin dokuz yüz otuz yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sizleri kıvılcım olarak gönderiyoruz, yıldırım olarak geri geleceksiniz dedi. üç bin aşkın gence ve bilgin ışığını almaları için Avrupa'ya gittiler. Onlardan biri Erenköy Kız Lisesi'ndeki bir öğrenciydi. Cumhuriyet'le beraber kız çocukları da okumaya başlıyor. Bakın bu bilgi doğru. Toplumda, millette, halkta kız çocukların okuduğu dönem Cumhuriyet'tir. Ama Cumhuriyet'in bize kazandırdığı bütün kazanımlar, bütün devrimler taşıran damla. Taşıran damla en güzel damladır. Ama taşıran damla kabın içinde biriken öteki damlalarla yükselir. Cumhuriyet'le beraber kız çocukları okula gönderildi. Kız çocukları da okumaya başladı. Tamam, doğru. Gidelim bin sekiz yüz ellili yıllara. İstanbul'dayız. Okullar açılıyor. Bir adam oğlunu getiriyor okula, diyor ki bu benim oğlum. Okula yazdıracağım. Ama diyor bu da benim kızım. Bunu da okutacaksınız. O güzel insan sadece erkek çocukların okulduğu o dönemde kız çocuğunu da okula getirtip ama bunu da okutacaksınız demeseydi Cumhuriyet'in taşıran damlası yoktu. Şu çok büyük bir hatadır. Cumhuriyet her şeyi dışarıdan batıdan aldı. Lan sen salaksan, cahilsen Cumhuriyet'in suçu ne be? Cumhuriyet'in bütün kazanımları bizim tarih boyunca verdiğimiz mücadeledir. E, örneğini anlattım işte. bin sekiz yüz ellili yıllarda sadece erkek çocuklar okurken kız çocuğunu da okula yazdırtan kim?
Bilseydik başka Türkiye vardı. Sultan Abdülmecit, padişah. Söz veriyorum, bir dahaki seçimlerde Cumhurbaşkanı olduğumda dizisini çektireceğim. Ne oldu? Bu kimin? Ha, bu kimin tarihi? Bu başka milletin tarihi mi? bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Mümeyyiz diye bir dergi çıkar. Sevgili öğretmenlerim, vazgeçtim milleti, öğretmenlerimizi yetiştiren eğitim fakültelerinde bu dergiden söz edilmez. Yanılıyor muyum? Aramızda öğretmenler vardır. Duydunuz mu Mümeyyiz'i? Mümeyyiz dergisi çocuklar için çıkartılan bir dergi. Çocuk hakları dergisi ve orada kız çocukların okutulması için dönemin aydınları büyük bir mücadele vermiştir. Yazı üstüne yazı yazmıştır. Bu yazıların bir tanesinden haber olan var mı? Sonra Cumhuriyet her şeyi batıdan aldı. E az önce az mı dedim? Sen cahilsen Cumhuriyet'in suçu ne? Büyük damlalar, nice damlalar birikmiş ve Cumhuriyet'te taşmıştır. Bir şey söyleyeyim mi size dostlarım? Kendi aydınlanma tarihini, aydınlanma tarihi insanın insan olma tarihidir. Bilmeyen bizim kadar başka bir millet bana gösteremeyeceksiniz. Yok. Selim Sabit Efendi. Selim Sabit'i analım ya. Selim Sabit hatırlayan var mı? Büyük bir devrimcidir. Pedagoji konusunda, çocuk eğitimi konusunda ilk yazıları kaleme alan, okullara bin sekiz yüz altmışlı yıllarda kara tahtayı ilk getiren, kara tahtayı, okullara sırayı getiren odur. Rahle dururken sümme haşa. Bu okullara sıralar kolay mı kondu sanıyorsun bin sekiz yüz yetmişlerde? Selim Sabit büyük mücadele verdi. Şunu yazdı Selim Sabit, bak yaklaşık yüz elli yıl önce, yüz elli yıl önce şunu yazdı. Çocukları eğitme konusunda ilkokul döneminde en başarılı olan öğretmenler kadınlardır. Biz de kadınlarımızı çalışma hayatına sevk etmeli, kadınlarımızı öğretmen yapmalıyız. Cumhuriyet neyi dışarıdan almış? Neyi dışarıdan almış Cumhuriyet? Sen Selim Sabit'i duymadıysan Cumhuriyet'in suçu ne, kabahati ne? Koca Selim Sabit. Ama bırakın vazgeçtim halkı, sevgili öğretmenlerim, yanılıyor muyum? Sizleri yetiştiren fakültelerde bunlar söz edildi mi? O zaman aç haberleri seyret. Kadın cinayeti niye var? Niye var? O mermi nereden geliyor? Tabancadan mı geliyor sanıyorsun? Cehaletin karanlığından geliyor o mermiler.
Ben bunları anlatmayacaktım. Nerede aklıma geldi ya? Baktım ki bir sessizlik var karşımda, tamam bari bir şeyler de anlatayım dedim. Şimdi neyse ben geliyorum. Ben bir emekçiyim. Öyle şair, yazar diye. Ya şu, şunun nedeni beni daha iyi görebilmeniz. Tamam. Hiçbir farkımız yok kardeşim. Herkes işini düzgün yapacak, alın teriyle yapacak. Siz ne yapıyorsa ben de, ben bir işçiyim. Çok teşekkür ederim. Bir kültür emekçisiyim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Başka da hiçbir sıfatı kabul etmiyorum. O kadar.
Bir kültür emekçisi Sunayakın. İyi ki bu akşam biz... Ya şunu çok merak ettim ama. Sunay yine ne var diyen öğretmenle karşılaştınız mı hiç? Ya çok merak ettim.
Aa, canım öğretmenim ya. Ya kolay değildim ben de ya. Şimdi öğretmene de hak veriyorum ha. Ya kolay değil ya. O sevgili öğretmenim beni çok seviyor. Yani beni sonra çok anladı tabii. Ee, Atilla Yörükoğlu ne demiş biliyor musun babama? Babam beni götürdü ya.
Evet.
Şunu söylemiş. Bu çocuğun kanatlarını sakın kırmayın. Bak yine kanatlara geldik ha.
Dedi ya söyleşide de az önce de Sunayakın. Bizim çocukların hayallerine ihtiyacımız var diye. İşte o hayaller kuran Sunayakın bugün burada bizim yeniden hayal kurmamız, o merak duygumuzun yeniden uyanmasını sağladı. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki buradaydınız.
Ben bu güzel kitap fuarına emeği geçen bütün bu teknik heyete, bunu hazırlayan, buradaki görevli olan bütün arkadaşlarıma, onlara bir alkış lütfen. Kitap fuarının bütün emekçilerine, onlara büyük bir alkış.
Size